Hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber birlikte Delta'dan aldığım pilates setini açacağız. Kargosu geldi. Bakalım nasıl çıkacak. Ben de ürünler hakkında birazcık heyecanlıyım. O yüzden de birlikte açmak istedim. Ne yapacağım şimdi bunları ben? Şöyle şuraya koyayım. Bu büyük pilates topumuz. Bunu şişirmemiz gerekiyor. Bu da küçük pilates topumuz. Bu da onları şişireceğimiz pompamız. Bu atlama ipi. Bunlar direnç lastiklerimiz. 3 tane var içinde. Burada totalde 2 kilo dambıl var. Birer kilo. İçinde 2 tane var. Size bunları da göstereyim. Böyle. Mavi renk. Güzel ya. Totalde 2 kilo 1-1. Bu da matımız. Bunun kalınlığı 10 milim. Kalınlığı iyi arkadaşlar. Açıp bakalım beraber. Size şöyle yakından kalınlığını da göstermek istiyorum. Yani bayağı kalın. Benim neydi bu? İşaret parmağı <laughs> kalınlığında. Uzunluğu da gayet iyi, ideal, yeterli. Yani şurası ve şurası gelirken ezilmiş şeyden dolayı, şu lastiklerden dolayı. Bir sorun yaratır mı sanmıyorum. 2 kiloluk dumbbelllarımız.
Şu direnç lastiklerini de açıp size göstereyim. 3 farklı direnç de bunlar. Yani 3 renk var. İşte 3 farklı direnç. Biri daha sert, biri daha orta. Bilmiyorum nasıl adlandırıyorlar. Güzel. Şuna da bakayım. Hepsini açıp bakayım. <laughs> Eminim böyle bir hareket yoktur şu an. Kafama göre yapıyorum. Bu da güzel. Bakalım bunlarla nasıl hareketler yapacağım. Henüz bilmiyorum. Sadece meraktan aldım. Videolar izleyeceğim. Yapmaya başlayacağım inşallah. En serti bu galiba. Aynen. En serti bu. En yumuşağı da pembeydi. Evet. Öyle değilmiş. En yumuşağı yeşilmiş. Light. Medium. Heavy diyor. En sert bu. En ağırı. En yumuşağı bu. Bana niye pembe gibi geldi ya? Bu arada tırnaklarım. Bence pembe ya. Bilmiyorum, bana pembe gibi geliyor. Bu atlama ipi. Bunu ben kullanmayı düşünmüyorum. Çünkü ben kendime zaten bir atlama ipi almıştım. Bunu büyük ihtimalle yeğenlerime vereceğim. Kalsın. Bunları da tek başıma şişirebilecek miyim? Hiç bilmiyorum. Yani yapabilecek miyim? Şunlar tıpaları. Büyük ihtimalle yapabilirim. Videoda yapsam mı yapmasam mı çok kararsızım. Şunu da açıp göstereyim ben en iyisi. Burada da hareketlerin olduğu, yani bununla yapılan hareketlerin olduğu bir kılavuz var. Bunu okuyacağım daha sonra. Bunu da içine atayım. Bunun da şuraları yumuşak. Tutma yeri zaten. İyi ya bu da. Bu da böyle. Ya ben bunu ne kadar şişireceğim bilmiyorum ki.
Güzel bir top oldu ama yani şişirme olayını yaptık da. <laughs> Benim şimdi tıpayı takmam lazım sanırım buna. Daha fazla şişirecek miyim hiç bilmiyorum. Bence şişirmeyeceğim. Çok tırsıyorum. Niye bu kadar tırstım ya? Hemen şunu takmam gerekiyor bence. Havasını falan kaçırmamak için. Niye korktum bu kadar? Onu da size anlatayım. Bir arkadaşım böyle benim gibi pilates seti almış. Ondan sonra bunları şişirirken yani gözünü yaralamış. Ya bunu bununla yaraladı ya bununla yaraladı. Yani bununla alakalı bir şeyle yaraladığını duydum. Ondan dolayı çok tırsıyorum. Şu bıçağı da öteye koyayım hatta. Allah korusun. Bakın gitti. Gitme. Ben bunu tek başıma yapamayacağım gibi. Ama yine de deniyorum hala. Yapabilirim çünkü. Belli olmaz. <laughs> Küçük bir topumuz oldu şöyle. Bu da çok küçük ya. Bu kadar küçük top kim ne yapsın? Hadi bu neyse de esas topu yaparken nasıl yapacağım? Benim için bu gayet yeterli bence. Oldu bence. Havası kaçarsa da işte pompa elimizde bir şekilde hallederiz. Bunu da şişirelim mi? Şişirelim. Çok tırsıyorum. Şunu yine uzağa koyuyorum. Aa, bunun pompası zaten içindeymiş şurada. O zaman bu onun yedeği. Bunu tekrar şöyle bir şeyin içine koyayım. Kaybetmemek için. Bunu da içine attım. Bu da bizim büyük pilates topumuz. Rengi gerçekten güzel, mavi, turkuaz. Vallahi yoruldum. Ama böyle böyle olacak yani. Ama ben bu kadar yoracağını bilsem daha iyi olduğum bir zamanda yapardım. Şu an gerçekten kollarım da ağrıyor benim.
Sıcakladım. Üstümde de annemin yeleği vardı. Bunları şişirmek gerçekten bu kadar zor mu? Top biraz küçük mü? Bana mı öyle geldi? Top bana bayağı bir küçük geldi. Top sanki biraz küçük ya. Bilmiyorum, ben çok beğenemedim sanki bunu. Top sanki biraz küçük arkadaşlar. Vallahi hallettik. Bu da böyle bir top. Çok mu şişirdim, az mı şişirdim? Ne yapsak, ne yapsak? Çok içime sinmedi. Ama bilmiyorum artık ne yapacağız. Bu da böyle bir videoydu arkadaşlar. İzlediğiniz için hepinize teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Sağlıkla kalın.